Sokak hayvanları sokakta mı yaşamalı yoksa devlet koruması altında mı bulunmalı adlı konuyu ele alarak bir röportaj gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Sokak hayvanlarının durumu ne olacak? İstanbul'da sahipsiz birçok kedi ve köpek bulunuyor. Bu durum halk arasında çok konuşuluyor. Sahipsiz sokak hayvanları şehirde çok önemli bir konu haline geldi. Vatandaşların bir kısmı kontrollü bir şekilde toplanıp bakımlarının belediye tarafından yapılmasını talep ederken, karşıt görüşlü vatandaşlar da sokak hayvanlarının toplanmaması gerektiğini, onların özgürlük haklarının ellerinden alınmamalarını, kontrollerinin sokaklarda yapılmasını talep ettiler. Sizce sokak hayvanları belediye tarafından toplanıp bakıma alınmalı mı yoksa dışarıda kontrolü devam mı etmeli? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya özellikle e, köpeklerin toplanması taraftarıyım bence. Daha doğrusu saldırgan olan köpeklerin toplanması taraftarıyım. Çünkü e, bakımlarının da zor olduğunu, insanların bakımlarını üstlenemediğini, sonra hırçın yetiştirdiklerini düşünüyorum. Onun dışında kedilerin, yani kediler bence Türkiye'nin simgelerinden biri. O yüzden pek bir zararı olduğunu düşünmüyorum ama aşıları ve bakımları yerinde olduğu sürece bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Köpekler de eee, dediğim gibi yani yetiştirilme tarzına bağlı biraz. Evde beslenmesine okeyim ama eee, vahşi türlerin biraz daha bakılmaması taraftarıyım veya sokaktan toplanması taraftarıyım. Besleyenlerin de ağızlıkla gezdirmeye veya oynatmaya, işte tuvaletlerini, gerekli ihtiyaçlarını çıkarması taraftarıyım. Onun dışında sokak hayvanlarını seviyorum. Olması taraftarıyım sokakta genel olarak ama köpeklerde bahsettiğim gibi bu durum böyle.
Ben hayvanların özgürlük alanının kısıtlanmasını pek istemediğim için hani aşılandırılıp tekrardan sokağa salınımının yapılması gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten yani bu konu hakkında hassasiyet duyuyorum çünkü diğer insanların da hani hassas olması gerektiğini düşünüyorum. Hani hayvanlar çünkü bir can, onlar da bir can. Dışarıda hani yetiştirildiklerinden ötürü hani mamasının suyunu tam bir şekilde sokakta onların da sokaklar onların da yaşam alanı sonuçta. Ondan dolayı sokaktan koparılmaması gerektiğini düşünüyorum yani.
Biz de bu konuyu veteriner hekim Güven Yıldırım'a sorduk. Yıldırım, sokak hayvanlarının sokakta kalmalarının daha doğru olacağını, onlar için iyi bir ortam oluşturulması gerektiğini ifade etti.
Merhaba. E, Bence sokak hayvanları sokakta kalmalı. Çünkü onların asıl kalması gereken yer sokak. E, Çünkü devletin onlara uygun bir sürü sokak hayvanı var ülkemizde. Onlara uygun bir alan oluşturması çok zor. Yani günümüz şartlarında. O yüzden e, onların sokakta kalması ve sokakta onlara uygun ortamların hazırlanması gerekiyor.
E, zaten hayvan hakları işte evrensel bildirgesi bunu söylüyor. Devlet ve kamu fark etmeksizin e, site alanları, parklar, bahçeler, işte boş alanların hepsi e, sokak hayvanlarına ait alanlar ve onların orada kalmaları gerekiyor. Aksi takdirde onları toplatmaya çalışmak, hatta bunun ihbarını yapmak bile yasak. Hani burada sokak hayvanları var, gelin bunları alın demek bile yasak şu an zaten. O yüzden e, bu çocukların tamamen sokakta kalmaları gerekiyor. Tabii bunlar sokakta kalırken her şeyin kontrol altında olması gerekiyor. Devletin e, onların üzerinde gözü kulağı olması gerekiyor. E, bazı aşılar var, özellikle kuduz gibi hastalıklar var. Onlar için aşılama yapması gerekiyor ki toplum sağlığını olumsuz etkilemesin. E, o şekilde düşünüyorum. Sokak şu an onlar için daha uygun bir ortam. Maalesef devletin e, bütün Türkiye'deki sokak hayvanlarını alıp e, onlara uygun ortam hazırlayabilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hem böyle bir alan yok hem de e, o kadar hayvanı bir araya tutmak zaten tehlikeli ve riskli. Bunlar çünkü e, kavga edebilirler, birbirine zarar verebilirler ve ona bakabilecek e, personel sayısını devlet ayarlayamayabilir. İşte onların yeteri kadar sağlıksal bakımlarını yapamayabilir. Ama günümüzde Türkiye'de zaten e, özellikle pandemiden sonra hayvanseverlik gitgide arttığı için sokaklarda onlar için çok uygun ortamlar hazırlandı. Yani halk çok destek çıkıyor. Bütün kapıların önünde mamalar, sular var işte zaten sokak hayvanlarına iyi bakıldığını düşünüyorum. Ben Türkiye'de çok başıboş hayvan olduğunu düşünmüyorum. Yani sokak hayvanı diye bir kavram var. Ama başıboş değiller. Birileri muhakkak onlara ilgileniyor. İşte çoğu aşılarını yapıyor, yemeklerini zaten her gün herkes veriyor. Bence o yüzden sokakta kalmaları gerekiyor. Zaten hayvan işte hakları ya da evrensel bildirgesinde hayvanların sokakta kalması, hatta özel ya da kamu fark etmeksizin işte parklar, siteler, özel alanlar, okul bahçeleri gibi yerlerin sokak hayvanlarına açılması gerektiğini, tahsis edilmesi gerektiğini söylüyor. E, aksi takdirde işte bunun ihbarını yapmak, onları oradan toplatmak bile yasak zaten şu an. O yüzden bence onlar için en uygun ortam sokak ve sokakta kalmaları gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.